Merhaba, Kripto Okulu'na hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Ağustos ayı coin sepetinden konuşacağız. Ağustos ayı coin sepetini muhafazakar, nötr ve agresif olmak üzere böyle 3 seçenekli olarak hazırladım. Dolayısıyla çünkü kişilerin risk algıları, ihtiyaçları farklı olabiliyor. Hani isteyen istediğini beğenip kullansın diye böyle bir tercihim oldu. Şimdi ben Haziran ayında da bir coin sepeti hazırlamıştım. Mayıs'ta da hazırladım. Haziran'da da hazırladım. Temmuz'da coin sepeti oluşturmadım çünkü piyasa iyice bozulmuştu. Bir sepet oluşturmaktansa daha genel yönlendirmeler yaptım. Hani Temmuz açısından daha Bitcoin, şeyler, başaltı coinler gibi şeyler söyledim. Bir sürü de tabii eleştiri de aldım yani. Çünkü beklenti, bizlerden beklenti küçük, yüksek çarpan oluşturabilecek coinleri söylememiz. Genel kripto yatırımcısının beklentisi de bu aslında. Ama hani şimdi Mart'tan beri de piyasa biraz şey olduğu için, bozuk olduğu için ben de biraz daha şey taraftayım. Defansif taraftayım. Böyle bir durum var. Mesela Haziran ayın coin sepetinde %20 benim %20 stable coin, %25 Bitcoin, %25 Ethereum gibi bir dağılım yapmıştım. Hatta denmişti ki yani abi sen çöküşe oynuyorsun. Bu ne biçim bir şey? Yani çok muhafazakar bulunmuştu bu Haziran ayı coin sepeti. Şimdi bu eleştirilerden de ders çıkarıyorum. Bu sefer hani daha muhafazakar, nötr ve agresif olmak üzere daha her ihtiyaca hitap edebilecek bir portföy oluşturmaya çalıştım. Şimdi şöyle bir piyasaya bakacak olursak piyasanın yapısı nasıl? Aslında Mart'tan beri Bitcoin grafiği üzerinde de görüyoruz. Bir aralıkta hafifçe dalgalı bir şekilde düşen bir piyasa görüyoruz. Ama umut ediyoruz ki tabii ki her düşüşün de bir sonu gelecektir. İşte Fed şöyle aşağıdaki grafikte likiditeyi gösteriyor. Likidite de yavaş yavaş artık bir geçen sene Kasım'dan Ocağa kadar bir yükselmişti. Sonra nötrdü. Dünyadaki likiditede de yavaş yavaş tekrardan bir yükseliş olursa ki Fed'in işte Eylül'de 50 baz puan faiz indirmesini bekliyoruz. O zaman bu şeyler de piyasada döner diye umut ediyorum ben. Hani genel yaklaşımım önümüzdeki 2-3 ay için şu aralıkta, bu yukarıda görülen aralıkta Bitcoin fiyatının dalgalanması. Bu arada da o sırada da biraz daha zayıf, yani altcoin'lerin ortalaması hafifçe biraz daha düşebilir. Güçlü altcoin'ler de Bitcoin'le başa baş gidebilir gibi bir öngörüm var benim Ağustos ve Eylül ayları için. Ama tabii ki hiç kimsenin elinde bir kristal küre yok. Piyasa pekala daha erken de dönüp yukarıya gidebilir. Bunu da böyle yorumlayıp değerlendirmek isteyenler olabilir. Onun için ben bir hani daha genel bir sepet hazırladım.
Bir portföyde ne var? Bu bir tane takım oluşturmak gibi. Yani portföy oluşturuyorsak riskten kaçınmak istiyoruz ki bir portföy oluşturuyoruz. Nedir? Yukarı potansiyeli yakalamak istiyoruz ama düştüğünde de çok düşsün istemiyoruz. Ya da istiyoruz. Hani şu da olabilir. Ya benim için önemli değil. Ben paramın sıfıra kadar gitmesine razıyım. Yeter ki yukarıya doğru iyi getiri olsun. Tamam, işte öyle diyorsak işte daha agresif taraftayız demektir. Daha küçük coinlere yöneleceğiz demektir. Daha yüksek betası olan coinlere yöneleceğiz demektir. Ama bir futbol takımı gibi düşünürsek, yani 5 tane santrfor transfer ettiğimizde şampiyon olamıyoruz. 5 tane 10 numara, 7 tane 10 numara olduğunda şampiyon olamıyoruz. Bir takım olduğunda, dengeli olduğunda, defansı da hücumu da iyi olduğunda başarı ortaya çıkıyor. Yani yine futboldan örnek verecek olursak, şimdi kalecilerin iyi hücum yapması bekleniyor. Kalecinin ayağı iyi mi diye bakılıyor. Ve santrforlardan dahi iyi savunma yapması bekleniyor. Çünkü işin iki yönü var yani. Hani yatırımda da öyle. Defansif yönü var, ofansif yönü var. Onun için Bitcoin mesela çok değerli. Çünkü risk ayarlı getiri anlamında en iyi coin Bitcoin. Hele ki likiditenin daraldığı dönemlerde. Likidite genişliyorsa bu sefer risk ayarlı getiri en iyi Ethereum'da oluyor mesela. Onun için hani bunları da portföye bizim katmamız gerekiyor. Şimdi yaklaşım ne? Yüksek çarpan olsun, küçük coin olsun. Tamam güzel ama o yüksek çarpanlar da işte X coin 10x getirdi. Tamam da hep bir varsayım. Dipten alabildim mi? Tepeden satabildim mi? Gibi sorular ortaya çıkıyor. Yani bu o konuşulan getirilerin realize edilmesi de çok kolay olmuyor ve altcoin'leri de dipte yakalayıp ben uzun vadeli tutarım, yükseliş potansiyelinden yararlanırım gibi düşünülebilir. Ama bunlar genellikle bir sezonda parlıyorlar altcoin'ler ve daha sonra zombi coin'e dönüşüp sürekli değer kaybediyorlar Bitcoin karşısında. Onun için denklem de epeyce etraflı düşünülmesi gereken bir denklem hani bu sepet işi. Onun için hani muhafazakar tarafta %20, nötrde %10 ve agresifte %0 stable coin koyduk. Niye? Stable coin'ler hani olası bir düşüşte bize bir avuntu oluyor. Gidiyoruz, alıyoruz ve ortalamalarımızı düşürmüş oluyoruz. Dibi satın almak için bir rezerv oluyor. Ayrıca bunlara getiri de sağlıyoruz. Yani stable coin'lere ben mesela Kamino diye bir şey var. Solana'da uygulama var. Böyle bir Solana'daki paralarımı onun üzerinde tutmuştum. Böyle 2 ay falan tuttum. 60 dolar gelmiş. Yani işler kötü gittiği zaman bu tür şeyler şey oluyor. Hem getiri sağlıyor hem de düşüşlerden bir ölçüde korunmuş oluyoruz. Devam edelim.
Evet, Bitcoin ile başladık yine. Muhafazakar tarafta %60 Bitcoin, nötr tarafta %30, agresifte de %0 Bitcoin diye konuştuk. Hani güçlü defans yapıyor, yukarı potansiyeli de kapsıyor. Bitcoin dominasyonu 2,5 yıldır yukarı gidiyor. Bitcoin'in toplamdan aldığı pay sürekli yukarı gidiyor. Demek ki Bitcoin 2,5 yıldır sürekli olarak altcoin'lerden daha iyi performans gösteriyor. Bitcoin dominasyonu %57'ye geldi. Bunun bir miktar daha artması beklenebilir. Ama bu seviye de epeyce yüksek bir seviye. Buradan dönebilir de. İşte dönerse o zaman daha altcoin'ler daha iyi performans göstermeye başlayacaktır. Benim beklentim 1-2 ay daha bu devam edebilir. Ama bilemiyoruz kesin olarak. Onun için hani muhafazakar tarafta %60 Bitcoin, nötr tarafta %30 Bitcoin, agresifte Bitcoin yok. Çünkü agresif tarafta daha yüksek getiri hedefliyoruz. Ethereum yine bence her portföyde olması gereken bir coin. Şimdi Ethereum son dönemde biraz tukaka oldu. İşte Solana alternatif, iki arada bir derede kaldı gibi söyleniyor. Ama Ethereum ETF'ler şimdi başladı. Grayscale tarafındaki mevcutlar erirse o bir katkı sağlayacaktır. BlackRock Ethereum'u seçti. Hani gerçek dünya varlıkları için Ethereum ağını kullanacak. Demek ki merkeziyetsiz finans tarafındaki güçlü konumu devam ediyor. Şimdi bu Layer 2 çözümü bir sürü Layer 2 ağı ile Ethereum ölçekleme problemini de çözdü. Altcoin sezonu gelip de çok geniş kitleler bu blok zincirlerini kullanmaya başladığında Ethereum'un farkını göreceğiz. Mesela Solana orada, Solana'nın nefesi daha çabuk kesilebilir. Onun için Ethereum'u tabii ki her zaman portföylerimizde bulunduruyoruz. Şimdi 2021'in aralığından beri Ethereum Bitcoin karşısında değer kaybediyor. Ama öncesinde de çok iyi yükseliş yaptığı dönemlerde de var Bitcoin'e karşı. Bu altcoin sezonuna girdiğimizde tabii ki bu durumun tersine dönmesini bekliyoruz. Altcoin'ler açısından. Solana son dönemin çok iyi coin'i. Şey söyleyeyim bu arada. Burada benim hani uzun vade ve kısa vadede veya fiyat performansı güçlü olsun coin'in ve fiili gerçek bir kullanımı olsun. Yani kriterlerim, başlıca kriterlerim bu. Kullanılıyor mu bu altyapı, bu coin'in temsil ettiği altyapı ve fiyatı güçlü seyrediyor mu? Hani coin'i sepete almakta kullandığım başlıca kriterler bunlar.
Solana hani güçlü seyrediyor. Biliyoruz zaten hepimiz. Hızlı, iyi kullanıcı deneyimi sağlayan bir blok zinciri. Firedancer geliştirmesinin Eylül'den önce olması olasılığı %50 demişti Solana'nın kurucusu Anatoly Yakovenko. Yoğun olarak kullanılan bir blok zinciri. Burada muhafazakarda %5, nötrde %15, agresifte %20 Solana'ya yer verdim. Solana yükseldiğinde hızlı yükseliyor, düştüğünde hızlı düşüyor. 180 dolara çıkmıştı. Geçenki düşüşte 113 dolara düştü. Şu anda 140 küsür dolarda. Ama şöyle bir uzun vadeli durumuna baktığımız zaman yine Solana'nın Bitcoin ile kıyaslamalı. Bitcoin ile başa baş gidebilen nadir coinlerden birisi. Tabii ki işler biraz daha iyiye gittiğinde çok daha iyi performans Bitcoin'den gösterecektir. Güçlü bir fiyat performansı geleneksel olarak ta en başından itibaren var. BNB veya Binance aslında bayağı bir güç kaybetmişti. İşte bu Amerika'da soruşturmalara tabi oldular. Biraz piyasa payı kaybettiler falan ama yeni CEO ile birlikte son 7-8 ayda çok ciddi aşama kaydettiler. Burada muhafazakar tarafta %5, nötr ve agresifte %10 BNB'ye yer verdik. Şöyle bir fiyat durumuna da BNB'nin bakacak olursak. Hep Bitcoin'e karşı yükseliş trendinde olan bir coin olduğunu görüyoruz ve hani şöyle boğa sezonu döneminde de yine Bitcoin'le 3 aşağı 5 yukarı başa baş gidebilmiş az sayıdaki coinlerden bir tanesi BNB. Devam edelim. Aave. Şimdi muhafazakar tarafı kapattık. %100 yaptık. Bitti. Şu benim mevcut portföyüm buna benziyor. Buna daha çok benziyor. Ama hani nötr ve agresif tarafta devam edeceğiz. Nötr ve agresif tarafta coinlerimiz devam ediyor. Yani bunlar hani daha muhafazakar taraftaki seçimler. Daha küçük coinlere doğru şimdi gidiyoruz. Aave merkeziyetsiz finans tarafında bir kredi uygulaması Ethereum ağında ortaya çıktı. Şimdi çok sayıda ağda faaliyet gösteren bir merkeziyetsiz finans uygulaması. Aave'ye coinlerimizi koyuyoruz. Karşılığında mevduata para yatırır gibi bize faiz veriyor. Ya da coinlerimizi koyuyoruz. Karşılığında kredi çekiyoruz. Çektiğimiz krediyle tekrar coin alabiliyoruz. Bir anlamda kaldıraç yaratmaya da sağlıyor. Güçlü bir fiyat performansı Aave'de de gördük. Şöyle bakacak olursak.
Aave'nin son Mart'tan bu yana olan fiyat hareketine bakarsak bayağı bir coin'in canı çıktı. Aave güçlü seyrediyor. O yüzden Aave'de burada portföyde yer verdim. Devam edelim bakalım. ENS, Ethereum Name Services, Ethereum hesaplarını isimlendirmeyi sağlıyor adı üzerinde. Yani muratbeşiroğlu.it diye bir hesabımı isimlendirebiliyorum bunun sayesinde. Böyle bir özelliği var. Vitalik Buterin'in de yatırımcısı olduğu bir inisiyatif. Bu ENS ve Ethereum ETF onaylandığında iyi performans gösteren coinlerdendi. Yine son dönemde şu son düşüşten sonra da hızla toparlanan coinler arasında yer aldı. Dolayısıyla hızlı koşan atlardan birisi ENS. Vitalik Buterin'in de desteği var. Hani Ethereum hareketlendiğinde yüksek getiri sağlayabilir. Şöyle bir fiyat hareketine bakacak olursak, fiyat hareketinin de hani yılbaşından şöyle, şimdi burada esas olan Mart'tan beri olan hareket. Mart'tan beri iyi tutunduğunu görüyoruz. İşler iyiye gittiğinde çok daha iyi performans gösterecektir ENS. Celestia benim beğendiğim projelerden birisi. Geçen senenin sonbaharında çıktı. Çok hızlı yükseldi çıkar çıkmaz fiyatı. Ama Ocak'tan beri fiyatı geriliyor aslında. Ama projenin kendisi çok kaliteli olduğu için, çok iyi, kurucuları çok iyi olduğu için bu Celestia'ya da portföyde yer vermek istedim. Nedir esprisi? Ethereum Layer 2'ler Celestia'nın üzerine verilerini koyuyorlar. Yani bu modüler anlayış blok zincirinin geleneksel fonksiyonlarının farklı blok zincirleri arasında dağıtılmasını öngörüyor. Celestia'da bu diğer Ethereum Layer 2'lerin verilerini Ethereum'da değil Celestia üzerinde tutmasını sağlıyor. İşte bu da Ethereum'un yükünü azaltıyor ve ölçeklenmesini güçlendiriyor. Böyle söyleyebiliriz. Celestia Ethereum dışında da diğer blok zincirlerine de hizmet verebiliyor. Böyle bir tarafı var. Şöyle bir fiyat hareketine bakacak olursak çok aslında kötü, bütün bu Ethereum Layer 2 dünyası aslında iyi hareket, iyi bir performans sergilemedi. Ama şu son dönemde Temmuz başından bu yana burada da bir güçlü hareket görmeye başladık Celestia'da. O yüzden Celestia'ya bir de temel özelliklerini de beğendiğim için ayrıca yer vermiş oldum. Gate. Gate.io'nun bir merkezi borsanın coin'i şeye benziyor özellikleri BNB'ye. Hani BNB'de olduğu gibi Trading indirimi sağlıyor. Yeni airdrop alma imkanı sağlıyor. Gate yapısı çok sayıda coin listelemek üzerine. Biraz MEXC de öyle. Yani Gate'de çok fazla coin'i bulabiliyoruz. Seçim kriterleri biraz daha gevşek şeye göre. Diğer borsalara göre. Benim de kullandığım bir borsa. Gate coin'i de gayet güçlü bir performans gösterdi. Yani şöyle bakacak olursak Mart'tan bu yana performansının güçlü olduğunu görüyoruz. Genel trendinin yukarı olduğunu görüyoruz. Onun için portföyde buna da yer vermiş oldum. Devam edelim. Jupiter bir merkeziyetsiz borsa. Solana ekosisteminin merkeziyetsiz borsası. Aynı zamanda bir DEX agregatör. Diğer merkeziyetsiz borsalardan fiyatları bulup getiriyor. Aynı zamanda şey tarafında, vadeli işlemler tarafında kaldıraçlı işlem Jupiter üzerinde yapılabiliyor. Ayrıca bu bir launchpad. Orada yeni Solana ekosistemi coinleri çıkıyor. Yenilikçi bir yenilikçi bir uygulama ve hızlı geliştiriliyor. Jupiter airdrop'la verildi. O airdrop'lar devam ediyor. Ama fiyat performansının da yine güçlü seyrettiğini görüyoruz. Yani şu Mart'tan bu yana, Nisan'dan bu yana tabii ki bütün coinlerde düşüş oldu ama az düşmüş ve yine Haziran'dan itibaren de yine biraz seyrinin güçlendiğini de görüyoruz. Ionet. Yani burada artık şeyi bitirdik. Nötr taraftaki şeyi, orta risk seviyesindeki şeylerimizi bitirdik. Biraz daha DePIN, yapay zeka ve meme coinler betası daha da yüksek. Daha hızlı yükselip daha hızlı düşüyorlar. Onlar agresif tarafta. Şimdi devam ediyoruz. Ionet Binance üzerinde çıktı. Bir DePIN projesi. Benim de beğendiğim bir proje. Çok sayıda üzerinde grafik işlemci kiraya veriliyor. Hani grafik işlemci şeyi, portföyü çok geniş. Ve tabii ki yapay zeka çok önemli bir trend olduğu için o trendten de yararlanma potansiyeli olan bir coin. Şöyle bakacak olursak ilk çıktığında fiyatı çok güçlü seyretti. Sonra düştü. Şimdi şu son 2 haftadır tekrardan bir toparlanma emareleri görülüyor. Ben temel özelliklerini beğendiğim için özellikle bunun portföyde bulundurulmasının hani iyi olabileceğini düşünüyorum.
Sui paralel processing yapıyor. İşte Solana alternatifi, hızlı bir blok zinciri. Ekosistemi var, kullanılıyor. Ve tabii ki başaltı coinlere kıyasla daha küçük bir piyasa değeri var. Şey biraz problemli. Yani aynı şey Celestia için de geçerli, Sui için de geçerli. Biraz token ekonomisi problemli. Yani sürekli yeni coinler piyasaya çıkıyor. Ama bir taraftan da bunlar çok gözde projeler. İşler iyiye gittiğinde hani fiyat da yukarı gidebilir. Şöyle bir bakalım. Evet, yani Mart'a kadar çok hızlı yükselmiş. Daha sonra da bir düşüş görüyoruz. Ama düştüğü yerden de çok hızlı toparlandı. Yani ve son bir haftada da artıya geçti. Onu görüyoruz. Demek ki hani kenarda bunun kalitesini bilip de kenarda bekleyen, hani almak için fırsat kollayan bir kitle de Sui açısından var. Onu görüyoruz. Evet, şimdi gelelim meme coinlere. Meme coinleri burada Ponke maymunlu bir coin. Burada neye baktım? Şimdiye kadar yatırımcısını üzmemiş olsun. Biraz küçükler de arada olsun ki yüksek potansiyel olsun gibi kriterlere <clears throat> baktım. Meme coin seçmek oldukça zor bir şey. Çünkü oldukça subjektif bir şey. Görsellerini beğeniyorum bunların. Şimdiye kadarki performansları güçlü. Bir kısmı daha görece küçük coinler. Öyle olduğu için bunları seçtim. Şöyle bir bakalım. Yani meme coinleri şöyle görüyoruz burada listesini. Yani Doge, Shiba, Pepe daha piyasa değerleri büyük olduğu için bunlara yer vermedim. Hani WIF'ten başladım. WIF tabii ki %1000 kazandırmış yılbaşından bu yana. Çok kazandırmış. Onu memnun etmiş bir kitle var. Bu kitle biraz fiyatlar yukarıya doğru tekrar gitmeye başladığında hızlıca coşabilir. WIF, Brett'i söylemiştik. Brett de Base ekosisteminin en büyük coin'i. O ekosistem de çok büyüyecek. O ekosistemle birlikte Brett'in de büyümesini bekliyoruz. Bunun da yine fiyat hareketi güçlü aslında Brett'in. Ponke işte buradaki maymunlu coin. Bunun da güçlü bir hareket son 90 günde gösterdiğini görüyoruz. Turbo, bu da AI meme coin. İşte bir AI tarafından üretilmiş meme coin. Görselini beğeniyorum. Performansı bugüne kadar güçlü gitti. MAGA Trump Her ne kadar son dönemde Trump'ın seçilme olasılığı düştü ve bu Trump coinleri biraz zayıf performans göstermeye başladı ama Trump bu risk alınır diye düşünüyorum ben. Çünkü MAGA Trump da Trump coinlerinin en büyüğü. Trump mesela seçimi coin kazanırsa ya da seçime gelmeden daha Kasım'da seçimler, bir sürü Trump gündemi olacaktır. Buralardan yararlanabilir diye düşünüyorum. Başka burada neyimiz var? Bir de PayPay'imiz var. PayPay'nin de görselini seviyorum. Bu da yani aşağıdan yukarıya doğru tırmanıyor. Böyle hani Pepe'yi andırıyor. Sevimli bir tarafı var. Çok da hani subjektif değerlendirmeler yani. Meme coin'i değerlendirmek çok kolay değil. Oldukça riskli yatırımlar. Evet. Şeylerimiz böyle. Bunların tamam toplamları %100 ediyor. Böyle bir anlatım yapmış olduk. Burada anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Sizler kendi araştırmalarınızda yaparsınız. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınız bana yol gösteriyor. Çok faydalanıyorum yorumlardan. Beklentileri de anlamış oluyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.